Şampiyon! Fenerbahçe şampiyon!
Fenerbahçe Sinan Erdem Spor Salonu'nda destan yazdı.
Teşekkürler Okan.
Avrupa basketbolunun bir numaralı kupası Sarı lacivertli basketbolcuların ellerinde yükseldi.
We are the champions.
Obradoviç ve öğrencileri otuz beş maçlık zorlu maratonun sonunda tarihe adını altın harflerle yazdırdı.
Klasik. Kadavra. Bir klasik. Kupa müzede.
Temsilcimiz en prestijli kupa için Yunan devi Olympiakos'la kozlarını paylaştı.
Tarihi hava
Tribünlerdeki on binler ve ekranları başındaki milyonlar Fenerbahçe ile hop oturup hop kalktı.
Fenerbahçe Olympiakos. Mücadele başladı. İlk hücum bizden, ilk oyun bizden. Ters smaç.
İstanbul'daki dev finale Sarı lacivertliler müthiş başladı.
Veseli arkasında götür onu çembere.
Kalinic dış atışlarda kusursuzdu.
Veseli uzak nokta, Kalinic bomboş. Hadi Kalinic. Hadi Kalinic.
Oldu, yine oldu.
Hadi oğlum. Hadi koçum bir tane daha.
İlk çeyrek yirmi altı on sekiz Fenerbahçe üstünlüğüyle geçildi.
Oldu.
Neden girdiği belli oldu oyuna.
Oldu. Geldi gösterdi kendini yine. yirmi altı on sekiz ilk çeyrek. sekiz.
Heyecan fırtınası ikinci periyotta da devam etti. Obradovic'in öğrencileri farkı bir ara on sayıya kadar çıkardı.
Teşekkürler Bogdan. Teşekkürler Bogdan.
Çeyrek sonunda Olympiakos'un geri dönüş çabaları dikkat çekti. Ancak temsilcimiz soyunma odasına otuz dokuz otuz dört üstün gitmesini bildi. Üçüncü periyotta ipler yeniden Fenerbahçe'nin eline geçti.
Bobby Dixon üçlükle başladı.
Savunması var.
Üçüncü çeyrek üçlükle başladı. Bobby
Oyunun kontrolünü eline alan temsilcimiz gerek savunmada gerekse hücumda etkili bir performans ortaya koydu.
Veseli döndü çembere.
Oh! Oh!
Tamamdır.
Sarı lacivertler son çeyreğe altmış kırk sekiz skor avantajıyla gitti.
Sen ya. Yapıştır bloğu. Ekpe. Bravo Ekpe.
Final periyodunda Fenerbahçe fırtınası esti. Obradovic'in öğrencileri farkı giderek açtı.
Olmadı. Rebound. Oldu. Üçlük. Üç oldu.
Şampiyonluk adına sergilenen performans izleyenleri mest etti. İstanbul'daki dev final seksen altmış dört Sarı lacivertli temsilcimiz lehine sonuçlandı.
Eller havaya!
Parkede muhteşem bir zafere imza atan Fenerbahçe, Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nde mutlu sona ulaşan ilk Türk takımı oldu. on yedişer sayıyla oynayan Kalinic ve Bogdanovic'in yanı sıra on sayı, dokuz rebound, dört asist ve beş blokla finalin en değerli oyuncusu seçilen Udoh, bir numaralı kupayı kucaklamamızda önemli rol oynadı.
Tebrikler Ekpe. Almayı tercih. Tarihi yazdı. En büyük kupa kulüpler seviyesinde Sarı lacivertlilerin.
Tarihe geçen şampiyonluğun mimarlarının kupa coşkusu görülmeye değerdi. Obradoviç ve öğrencileri en prestijli organizasyonda birincilik ipini göğüslemenin haklı gururunu yaşadı.